Oyuncudan.
Eğlenceli Oyuncu'dan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Paper Please oynuyoruz'un ilk bölümü. Hemen başlıyoruz. Back. Şu ayarları bir kontrol edelim. Evet. Okey. Yanımda Eren var.
Woohoo!
Oyun hakkında hiçbir bilgim yok. Baştan dediğim gibi.
Sen itsizsin.
Evet, okey, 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 sakin, tamam, okey, evet, evet, anladım. Heh. Burada bir şey yazıyormuş. Böyle olanları alacağız. Böyle olanları falan almayacağız. Tamam, okey. Okey. Yeah. Hemen şunu böyle koyalım. Henüz süremiz başlamadı. Basit kuralları burada inceliyoruz. Burada pasaportlu insanları işte falan alıyoruz. Al. Evet, gel kanka. Merhaba. Okey. Bakayım. Evet. Seninle bir sorun göremedim ben. Seni ben alem. Al amcacığım. Aman abicim. Ama Allah belamı versin benim. Ulan karıya amca dedim lan ben. <laughs> Neyse, evet. Büyük bir fail sonucuyla. Evet, paper. Bu da kadın galiba.
Pis öldürdün yani.
Oğlum sen ne sahtekar birisin. Pezevenk. Al. Siktir.
Bak.
Piçe bak. Evet. Sıradaki gelsin babyler. Evet.
Partners video paylaşmış. İzliyor.
Evet. Paper please. Lan sen kimi yiyorsun lan? Tipe bak. Bu sen olamazsın. No. Şöyle al. Kapak olsun. Piç. Rit. Dıt. Pezevenk. Evet.
Adam bayağı küfrediyor.
Oyunda işte amacımız ailemize bakmak. Para mara kazanıyoruz. Bu işteyiz. Evet. Saat 5'te gideceğiz. Şimdi.
Saat 5'te mi? Çok geç değil mi lan? Sabah değildir inşallah.
Sen gir. Okey. No.
Kanka.
Evet, her seferinde unutuyorum. Ulan yanlış yapmışım.
Yine ne yaptın lan?
Oğlum herifte daha pasaport yok ya, manyak. Sen pasaportsuz nereye? Kafana sokayım senin. Aklına sokayım.
Paper please. Yeah. Seni alabiliyorum. Evet kanka. Tam pampa, evet al. Yes. Yürü. Yürü git. Next. Evet. Lay lay. Oha. Tosuncuk. Evet. Sen de gel. Senin şekli şemal aynı var ya, sen yarısından yandan yemişsin. Tamam. Aynı benim geleceğimsin Pampa. Evet. Seni seçtim Pikachu. Tombik. Amcacım. Evet. Her seferinde buraya basmayı unutuyorum bu arada. Kusura bakmayın. Evet. Paper please. Sen oraya. Hayır, seni almıyorum çünkü senin tarihin geçmiş. Amcım sen git birazcık şeyde takıl. Böyle kahvehanelerde takıl. Sen bir yere gitme kanki. Evet next. Aa, tipe bu. Sen kaslı mıydın lan bu kadar? Seni ne alırım? Seni. Oh. Evet. Evet, bir hata yaptık. Sadece bir hata ile bitirdik bu bölümü. Evet.
Vay be.
Oha, 40 dolar kazandım. Hadi uykuya. Evet hadi. İkinci bölüm. Bu bölümü de bitirdikten sonra bu videoyu da bitirmek istiyorum. Evet. Bugün 24 Aralık 1900 bilmem ne. Evet. Lan ne oluyor? Ablacım, teyzeciğim.
Var ya şu an öyle bir animasyon izliyorum ki çok heyecanlı lan.
Güzel. Ama ben seni sevmedim. Çünkü sen benim babaanneme benziyorsun. Evet. Sıradaki. Tık tık. Ya yanlış mı yaptım yine? He? Tamam, bir yanlış, okey. Paper please. Heh. Evet, seni almamda bir sakınca göremedim ben. Ben seni beğendim. Sen erkek misin kız mısın? Sen nesin ha abim? Bak abi diyeyim yine. Çünkü abi. Ulan yine mi yanlış yaptım? Hay ne salam ya. Uf. Ah. İskender amca. Sen gir. Okey. Evet. İki, yine Allah'ım. Arda arda hata yapıyorum ya. Hay şansıma tüküreyim. Tamam. Okey ya. İnsanlara da yaranamıyoruz hemen.
Valla bazı oyunlara webcam koymak istiyorum artık. Aslında isterseniz yapabilirim böyle bir şey. Eğer kızsın. Şuraya gideceğim. Tamam. Bilmiyorum ben sana ne yapsam ki. Ben seni sonra ararım. Evet. Okey. Alsana. Gözlüklü. Evet. Hemen. 4 yanlış, 2 doğru. Oley. Paper please. Tamam amca. Bak. Ya bir kapa lan çeneni. Piç. Sakız çubuğu attı. Görgüsüz hayvan. Heh, evet devam ediyoruz. Senin hayvan olan. Hala konuşuyor kafa. Oo. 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 Oh. Karılardan gözümü alamadım lan. Sen bir kenarda kal şöyle. Paper please, evet. Seni hatırladıkça ananı sikeyim, korktum lan. Aa, birkaç iyi. O senin aklına. Ne oluyor lan? Oo, vurduk. Oha. Oha, ne oldu lan? Ödüm bokuma karıştı şerefsizim. Evet. 10 dolar. Tamam, iyi arkadaşlar. Evimizde amcamız var. Annemizin annesi var. Oğlumuz falan var işte. Oh. Ödüm bokuma karıştı beyler. Evet. Evet. Şimdi nasıl kaydediyoruz? Bir bakalım. Main menu. Bakayım kaydetmiş mi? Evet. Oynadığımız bölüm. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım sizi eğlendirmişizdir. Ben kaçtım.